Ördeği bindirelim bence. Hop. Huu. Çok yaklaşmışsın. Biraz geriye gider misin?
Gideceğim.
Gel geriye.
Gel. Anne basket potasını gitti.
Merhaba arkadaşlar.
Ya basket potasını gitti.
Bana emrivaki konuşamazsın.
Bana basket potasını getirir misin?
Burada basket mi oynamayı düşünüyorsun? <laughs>
Kim geldi baba?
Efendim anneciğim?
Kim?
Neyi kim?
Kim geliyor?
Kimse gelmiyor anneciğim.
Babam mı geliyor? Babam mı geliyor? Sipariş gördü.
Hayır, hayır. Anneciğim ne yapıyorsun?
Onu kırmızı balıktı.
O balığı aşağı atarsan bir daha bizim balığımız olmaz biliyor musun?
Kırmızı.
Ya bu dinozor çok güzelmiş. Karan bak nasıl zıplıyor.
Kırmızı.
Çok heyecanlı.
Kırmızı balık geldi.
Hop.
Kırmızı paylaşıyor.
Ben bu dinozoru çok sevdim.
Balık şişini.
Bakalım koala da böyle zıplayacak mı?
Kırmızı.
Hop, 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 hop.
Balık şişini tutardı.
Anneciğim.
Sepetini atardı.
Cam balkonu kapatmamı ister misin?
Yok.
O zaman onu oradan sarkıtma. Çok korkuyor balık, yapma.
Kırmızı balık gördü. Kıva kıva gidiyor. Balık şişini.
Dinozor gelip şimdi o balığı kurtaracak. Hadi bakalım. Hey Karan! O balığı çabuk bırak. Hey! Şşt!
Ama bırakmayacağım.
Bırakmayacak mısın? Şimdi görürsün sen o zaman. Koala kardeş, sen de gelir misin? Ku ku ku.
Yok.
<laughs>
Nana nerede?
Kim anneciğim?
Nana şu.
Dinozor burada. Evet, kurtardı balığı. Annesine götüreceğim ben bu balığı. Beni rahat bırak.
Kırmızı çıktı.
Bir kere o balık kırmızı değil ki.
Ha?
Kırmızı değil ki o balık. Hangi renk?
Kırmızı nerede bakın?
Merhaba arkadaşlar, ben bu dinozoru çok sevdim. La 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 la.
İkinci de koyacağım.
Karan nasıl zıplıyor gördün mü? Ama bak o onu yemek için değil, tamam mı? Annesine götürmek için sadece. İkisi olmaz anneciğim, bir tane. Hem de onlar bile olmuyor. Dur şunu deneyelim.
Bunu deneyeceğim.
Tamam, hadi onu dene.
Şimdi bu diyeceğim.
Bence o olmadı. Ha, evet. Yeşil balık oldu bence. Yeşil balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Karan geliyor.
Balıkçı Ayşen geliyor.
Hayır, oraya yapma, çizilir balık. Hayır.
Balık kişini tutarım. Sepetini.
Şimdi de koala yeşil balığı kurtarmaya geliyor. Hey Karan, sen ne yapıyorsun? Çabuk o balığı elinden bırak. Bırakmıyor musun? Kiu.
Güven güveniz.
Şimdi sıra dinozorda mı acaba? Şimdi ördek ve koala geliyor. Kurtaracağım onları. Şimdi koala Karan'a uçan tekme atacak. Geliyor. Böyle mi uçan tekme atılır? Hiç komik değilsin. <laughs>
Anneciğim.
Bak şimdi bak. Bak biz şakacıktan yapıyoruz anneciğim, sen ne yapıyorsun?
Anneciğim.
Efendim. Kalk. Şaka yapıyoruz biz. Hadi bakalım. Şimdi sıra dinozorda. Dinozor. Dinozor saldırıya geçti şu anda ve Karan'a Kiu, uçan tekme.
Burada da bir tane var.